Mutluluk yalan söyleyenler için sadece bir andır. Geri kalan yaşamdır. Mutluluk bir an değil. Mutluluğu her zaman yaşarsın. Yeter ki hayata karşı gelme. Öğrendiğin şeyleri sorgula. Hayata dair mi, değil mi? Hayatın içinde mi, değil mi? Her zaman doğru karar veremeyiz. Bunun da bedelleri var. Ama o bedeli şu an ödediğinden daha az ödersin. Nitekim insan olmak için toplumsallaşmak gerekiyor gibi bir salakça kavram var. Hayır. İnsan olmak için yaşadığın ortama saygı göstermen yetiyor. Sen bir ağaca, bir çiçeğe, bir hayvana saygı gösterirken insana mı göstermeyeceksin? Hani Müslümanlıkta, dinimizde var ya bir söz. Yaratılanı severim, yaradandan ötürü. Çok güzeldir aslında. İşte bu sonsuz yaşamı anlatır. İşte bizim ne olmamız gerektiğini anlatır. Birçok öğretiden birçok farklı şey anlatabilirim size. Ama en güzeli budur. Sevmek çok zor bir şey değil. Bir insana sevdiğini söylemek. İşte o yaşadığınız koca koca şehirlerde zaman bulamıyorsunuz insanları sevmeye ya da sevdiğinizi söylemeye. Hayatımda hiçbir şeye dikkat etmem. Toplumsal yaşam olarak hiçbir şeye dikkat etmem. Ama hiçbir insanla kavga ederek ayrılmam. Hiç kimseyle. Hele hele sevdiklerimle. Ya da telefonu kavgayla kapatmam. Ya da biri evimden veya bulunduğum mekandan çıkıyorsa ya da ben çıkıyorsam asla kavga ederek çıkmam. Gönül alırım. Çünkü her şey geç olabilir. Onu kaybedebilirsin. Sevdiğin insanı, sevmediğin insan olsun. Onun vicdanıyla nasıl yaşar ki insan? İşte hayat bu kadar basit. Ufacık kuralları var. Sadece hayattan çalmaya kalkmayacaksın. Hayattan çalmaya kalkarsan çok fazla acı çekersin. Mutlu olamazsın. Mutluluğun sırrı hayata saygı duymaktır. Bir şeye inanmak mı istiyorsun? Evet, inan. Sonsuz yaşamı mı istiyorsun? Önce insan ol. Sonsuz yaşam kendiliğinden gelecek. İnanın yaşadığınız bir yıl 10 ömre bedel olacak.
Mutlu olacaksınız. Gülümseyeceksiniz. İnsanları seveceksiniz. Doğayı seveceksiniz. Ve tamahkar olacaksınız. Tamahkar ne demek? Ya sen hiç böyle maval okuyorsun ama yapmadım. Evet yaptım. Bu düşünceleri elde edene kadar çok şey yaşadım. Kanser geçirdim. Çok düşük bir ihtimalle kurtuluş şansım. Ama kabullendim. Ben kabullendim. Hayatı kabullendim. Ölümü kabullendim. Her insan doğar, büyür ve ölür. Bu hayatın getirisidir. Var olma sebebimiz insan olmak. Ben bunu kabullendim ve hayat tekrar yaşamı bahşetti. Daha sonra çok kilo aldım. Ben bu doğanın bir parçası olarak normalinden çok fazla yemek yedim. Hareket etmem gereken kadar hareket etmedim. Ve hayat bana öncelikle kan basıncımı oynayarak, sonra da diyabet yaparak karşılık verdi. Ben bunu fark ettiğimde maalesef yaşamımın sonuna kadar bunlarla yaşamak zorunda kaldım. Ama hayata tekrar saygı duymaya, kendime tekrar saygı duymaya başladığımda her şey yoluna girdi. Şu an benim yaşlarımda ya da benden daha büyük birçok insandan çok daha sağlıklı durumdayım. Ne yaptım? Sadece saygı gösterdim. Sadece kabullendim. Ve yapmam gerekeni yaptım. Hayattan fazlasını istemedim. Almam gerekeni aldım, vermem gerekeni verdim. Mutlu musun? Kesinlikle mutluyum. Pişman mısın? Hayır. Şu an ölsem, şu an yaşamım sona erse mutlu ölürüm. Ha, mutsuz olmuyor muyum? Tabii ki. Dediğim gibi fark etmeden bilinçsizce hayata karşı geldiğimiz noktalar var. İşte bunların hayat içerisinde karşılıkları var. Bedel demiyorum, karşılığı var. Yani senin cebinde 7 liran varsa simit alabilirsin. 5 liran varsa alamazsın. 5 liran var ama para ödemeden o simidi alırsan hırsızlık yapmış olursun. Karşılığında da toplumda dışlanırsın ya da yakalanırsan cezalandırılırsın. Hayat da böyle. Çok basit işleyiş.
Fazlasını isteme. Fazlasını almaya çalışma. Hayatı kabullen, hak ettiğinden çok daha fazlasını alacaksın. Para olarak alacaksın. Mevki olarak alacaksın. Sevgi olarak alacaksın. Mutluluk olarak alacaksın. Huzur olarak alacaksın. Sağlık olarak alacaksın. Ufacık bir şey. İnsan olmaya çalış. Varlığının sebebi insan olmak. Sen sonsuz yaşama giden yolda sadece ve sadece bir zincirin halkasısın. O sen sonsuz yaşamın bir parçası olmak için sağlam bir halka olmak zorundasın. Aksi takdirde o zincir kırılırsa o sonsuz yaşamı elde edemezsin. Korkularından arın. Sevmekten korkma. Veya sevdiğini söylemekten korkma. Bilirsiniz bizim toplumumuzda birine kızdığımız zaman avazımız çıktığı kadar bağırarak, küfrederek ağız dolusu tepkimizi gösteririz. Ama biri başarılı olduğunda tebrik ederim, tebrikler. Neden onu bağırarak kutlamıyorsun? Niçin? Neden onun kadar sevinmiyorsun? Neden o başarıyı içselleştirmiyorsun? İşte sen doğaya kötü olana tepki verdiğin kadar iyi olana da tepki vermezsen o kötüler gelir, dolaşır, seni bulur. Hani inancımızda derler ya, beddua etme döner dolaşır seni bulur. Tam olarak bu. Kötülük düşünürsen o negatiflik seni bulur. Sen eğer kötü hissediyorsan kendini, doğa içerisinde, hayat içerisinde güzeli ara. Ne yap biliyor musun? Geç bir aynanın karşısına, gülümse. Aldığın nefese gülümse. Sağlığına gülümse. Sevdiklerine gülümse. Köpeğine, kedine gülümse. Güzel şeyler söyle. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.